Kim karda oynamayı sevmez ki? Alice dağlara gidiyor. Kalın bir kıyafete ihtiyacı var. Hadi boğazlı kazakla başlayalım. Alice gerçek bir baloya gidiyor. Hadi ona muhteşem bir sarı kıyafet dikelim. Hadi, hadi kalıbı kumaşa koyalım. Hadi detayları keselim. Olağanüstü. Hadi parçaları birleştirelim. Bitti. Hadi tüm kırışıklıkları ütüleyelim. Ütülemek için ütüyü sürükle ve elbiselerinin üstünde kaydır. Harika gidiyorsun. Hadi kıyafetleri deneyelim. Giysileri Alice'in üzerine böyle devam et. Hadi şimdi de şeffaf kumaştan kabarık bir astar dikelim. Hadi kalıbı kumaşa koyalım. Hadi keselim. Hazır. Hadi astarı dikelim. Olağanüstü. Şimdi kıyafetleri ütüleme zamanı. İnanılmaz. Hadi en kısa zamanda deneyelim. Giysileri Alice'in üzerine sürükle. Durma. Hadi kabarık eteğe geçelim. Hadi şablonları kumaşa yerleştirelim. Hadi detayları keselim.
İşte bu kadar. Hadi şimdi de eteği dikelim. Durma. Hadi tüm kırışıklıkları ütüleyelim. Böyle devam et. Hadi en kısa zamanda deneyelim. Giysileri Alice'in üzerine sürükle. İşte bu kadar. Hadi küçük bir el çantasıyla kıyafeti tamamlayalım. Hadi başlayalım. Hadi kalıbı kumaşa koyalım. Hadi detayları keselim. Hazır. Hadi parçaları birleştirelim. Başardık. Kıyafetleri bebeğe denet. Giysileri Alice'in üzerine sürükle. Harika gidiyorsun. Bir şeyi unuttuk. Alice'in balo için maskeye ihtiyacı var. Şablonları al ve kumaşa sürükle. Kalıbı kumaşın üzerine getir. Şimdi de detayları keseceğiz. Başardık. Hadi parçaları birleştirelim. Durma. Hadi tüm kırışıklıkları ütüleyelim.
İşte bu kadar. Kıyafetleri bebeğe denet. Giysileri Alice'in üzerine sürükle. Olağanüstü. Elbise hazır. Artık sadece birkaç takı eklememiz gerek. Aksesuarları bebeğin üzerine sürükle. Kıyafetimiz hazır. Şık ve rahat. Alice için hangi kıyafeti yapacağımı seç. Kim karda oynamayı sevmez ki? Alice dağlara gidiyor. Kalın bir kıyafete ihtiyacı var. Hadi boğazlı kazakla başlayalım. Hadi şablonları kumaşa yerleştirelim. Hadi detayları keselim. Harika gidiyorsun. Hadi parçaları birleştirelim. Başardık. Şimdi kıyafetleri ütüleme zamanı. Ütülemek için ütüyü sürükle ve elbiselerinin üstünde kaydır. Hazır. Hadi en kısa zamanda deneyelim. İşte bu kadar. Hadi kalın çoraplarla bacaklarını sıcak tutalım. Hadi kalıbı kumaşa koyalım. Hadi keselim.
Harika gidiyorsun. Hadi parçaları birleştirelim. Olağanüstü. Şimdi kıyafetleri ütüleme zamanı. Böyle devam et. Hadi kıyafetleri deneyelim. İşte bu kadar. Şimdi kalın pantolona ihtiyacımız var. Hadi şablonları kumaşa yerleştirelim. Şimdi de detayları keseceğiz. İşte bu kadar. Hadi şimdi de pantolon dikelim. İnanılmaz. Hadi tüm kırışıklıkları ütüleyelim. Olağanüstü. Kıyafetleri bebeğe denet. Başardık. Hadi yüzünü ve boynunu rüzgardan korumak için kar maskesi dikelim. Hadi, hadi detayları keselim.
Durma. Hadi parçaları birleştirelim. Başardık. Hadi kar maskesini ütüleyelim. Böyle devam et. Hadi en kısa zamanda deneyelim. Böyle devam et. Dağlarda hava soğuktur. Hadi ona mont dikelim. Şablonları al ve kumaşa sürükle. Şimdi de detayları keseceğiz. Harika gidiyorsun. Hadi mont dikelim. Bitti. Şimdi kıyafetleri ütüleme zamanı. Durma. Hadi en kısa zamanda deneyelim. Başardık. Kış kıyafetimiz hazır. Hadi biraz aksesuar ekleyelim. Aksesuarları bebeğin üzerine sürükle.
Oh.
Alice çok şık görünüyor. Yakında Alice için yeni kıyafetler yapacağız. Şimdilik yine birkaç kıyafet dikebiliriz.